Opel CD30 MP3 çalar. Delphi. Aracımıza takıyoruz. Panel.
Ekran kaydedilmedi.
Ekran kaydedilmedi diye bir ibare çıkıyor. Ekranı da söktük. Ekranı da söktük. Şimdi ekrandaki EPROM'u okuyup ikisini eşleştireceğiz. Yani panelle teybi eşleştirip birbirlerine tanıtacağız arkadaşlar. 25 080 EPROM'umuz var. Şu. Bunu söküp içindeki kodu alacağız. Teyple eşleştireceğiz. 25 080. Oku. Oku. 25 080. Kaydet. Opel Delphi 25080 panel EPROM. Masa üstüne kaydet. Evet. Arkadaşlar, Opel Astra'nın display karşıdaki ekranı söktüğümüzde onun kod hanesi kırmızı içeriye almışız. Bakınız 2890 tersten okunuyor. Kod hanesini bulamazsanız eğer display'i sökerek bunu okuyarak bu kodu burada bulmanız mümkün. Bu da teybimizin EPROM'u 24C32 EPROM'u okuduk. Virgin hanesi mavi olarak çizdiğimiz yer, kırmızı olan yer kod hanesi. Teybin kod hanesi. Üst kısmı bu şekilde yazdığınızda Virgin Dump olmuş oluyor. Bu da Virgin yapılmış dump. Problemsiz çalışır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Radyo Safe demesi panelle eşleştirme ile ilgili içine gerekli yazılımı attık. Şu anda Opcom'la tanıtacağız. Teybin üzerindeki EPROM'u da okuduk. Gerekli işlemini yaptık.
Evet. Radyo Safe ekranı kaydet. Teybi değiştirmişler. CD MP3 30. Bunun üzerindeki 24C32 EPROM'a bir tane Virgin Dump attık arkadaşlar. Opel Tek 2 ile şimdi tanıtıyoruz. Pin kodunu da öğrendik. Pin kodumuz da mevcut. Yazılımın içinde pin kodunun saklı olan hanesini de ekleyeceğim. Pin kodu 1552 bu aracımızın. Teyit ediyoruz. Tekrar bir daha teyit etmemizi istiyor. Tekrar 1552 yazıyoruz. Tekrar teyit ediyoruz. Lütfen bekleyin. Devreye sokuldu dedikten sonra teyit ediyoruz. İşlem başarılı arkadaşlar. Problemsiz. Radyomuz
Rus kültürünü yeniden ortaya çıkarması gerekir.
İşlem bu kadar. Bilgi paylaştıkça çoğalır arkadaşlar.
Ve